Herkese merhaba. Bugün sizinle aşırı pratik takma yaka yapıyorum. Siz hazırsınız. Hadi başlayalım. İlk önce otuz beş santim otuz beş santim kumaşımız var. üçe katlıyoruz. Tekrar üçe katlıyoruz ve kat, katladığımız taraf kat tarafına dört santimden yuvarlıyoruz. Gösterdiğim şekilde. Evet, bu şekilde ortayı ayarladık. Burası dokuz santimden açıklık bırakacağımız yeri işaretledik ve etrafını iğneliyoruz. Kayma olmaması için katlıyoruz ve orta noktasını buluyoruz. Orta noktasını bulduktan sonra on bir santim içeriye girecek şekilde işaretliyoruz. Cetvelimizle tam orta noktasını on bir santim işaretliyoruz. Yanlarına yarım santim gelecek şekilde her iki tarafını işaretliyoruz, çiziyoruz. Evet, bu bizim orta noktası. Şimdi dikime başlıyoruz. Baştan başlıyoruz. Sağlamlamasını, sağlamlaştırmasını yaptıktan sonra iğnelerimizi çıkarıp dikişimize devam ediyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Evet, bütün açık taraflarını diktik. dokuz santim bıraktığımız yeri açık bıraktık, dikmedik. Şimdi orta noktasını dikiyoruz. İşaretlediğimiz yerlerden diktik ve uç kısımlarını kestik. Kolay dönsün diye. Şimdi de orta noktasını işaretlediğim yerden çıtlayarak kestim, çıtladım. Dikişe denk gelmemesine özen gösterdim. Gördüğünüz şekilde. Şimdi açıklıktan çeviriyorum. Çevirdim. Bu şekilde görünüyor. Şimdi ütüye geçiyoruz.
Elimizle açıyoruz dikişlerimizi ve ütülüyoruz. Dikişin olmazsa olması ütü. Burada bütün düzeltmelerini yapıyoruz. Açıklık kısmını düzeltiyoruz. Orayı da ütülüyoruz. Evet. Şimdi katlayacağımız şeklimizi veriyoruz. Katlıyoruz. Yakamız yavaş yavaş ortaya çıktı. Ütülüyoruz. Ütü izi yapıyoruz. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde görünüyor. Devam ediyoruz. Şimdi etrafını dikeceğiz. Bir dikiş ayağı kadar içeriden dikiyoruz. Yani bir çima dikişi kadar dikiyoruz. Evet. Bütün etrafını düzgün bir şekilde yavaş yavaş dikiyoruz. Orta noktasını da. Sizler kanalımı nasıl buluyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli, çok kıymetli. Evet. Bu şekilde bütün etrafını üst dikişini aldık. Bu şekilde. Şimdi çıt çıtlarını takacağız. İşaretliyoruz. Buraya çıtlarımız gelecek. Evet. Gördüğünüz gibi ben böyle dikerek takacağım. Sizin makineniz varsa bu çıtları makinayla takabilirsiniz. Bu çıt çıtları ben iğneyle, iplikle takacağım. Siz de burayı dikkatle izleyerek dikebilirsiniz. Gördüğünüz gibi dikişim arkadan görünmeyecek şekilde tek kata çıt çıtlarımı dikiyorum. Evet. Düğme diker gibi bütün deliklerini ip geçiriyorum. Dikiyorum. Bitirdim. Sağlamlamasını yapıyorum. Evet.
Bu şekilde bitirdik. İpimizi sağlamlıyoruz ve ipimizi biraz içeriden geçirip kesiyoruz ki ipimiz görünmesin. Bu şekilde. Öbür tarafı da aynı şekilde yapacağız. Benim ipim bitti bu arada. İpini tazeliyoruz. Evet. Ucu kaçmasın diye düğümünü de attım. Şimdi öbür tarafın çıt çıtını takacağım. Öncelikle ipimi tam orta noktasından geçiriyorum. Yani düğümüm görünmeyecek şekilde çıt çıtın altında kalacak şekilde ayarlıyorum. Ve aynı şekilde bütün deliklerine gelecek şekilde dikiyorum. İp geçiriyorum, dikiyorum. Merak ettiğiniz, hmm, yapmak isteyip de nasıl yapacağım diye düşündüğünüz dikişle alakalı sorularınız varsa sorabilirsiniz. Sizin için elimden geleni yaparım. Evet. Bunu da bitireceğiz şimdi. Birazcık uzun sürüyor gibi görünebilir ama bu şekilde çok hoş duruyor. Hoşuma gidiyor. Siz isterseniz dış tarafına dövmede vurabilirsiniz. Çıt çıtın üzerine dekoratif isterseniz öyle bu şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdilik takmadım. İsterseniz ilik de açabilirsiniz. İlik dövme yapabilirsiniz. Farklı farklı şekillerde yapabilirsiniz tabii. Evet. Bitirdim. Şimdi kapatıyorum. Evet. Bu kadar. Çok tatlı durdu. Çok hoş oldu. Mankenin üzerinde gösteriyorum. Evet. Bu şekilde. Siz nasıl buldunuz? Bir kazakla da kombinleyeyim sizin için. Evet. Kazakla da böyle görünüyor. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.